Kendinizi rahat bir pozisyonda bulun, sırtınızın düz olmasına özen gösterin. İsterseniz gözlerinizi kapatın. Vücudunuzun her bir parçasını hissedin. Derin bir nefes alın ve vücudunuzun her bölgesinde gevşemeyi hissedin. Şu anda sadece bu anın içinde olduğunuzu fark edin. Zihninizi geçmişten veya gelecekten uzaklaştırın. Şimdi bedeninizi rahatlatın. Her nefes alışınızda gevşediğinizi hissedin. Şimdi burnunuzdan derin bir nefes alın. Nefesinizi mümkün olduğunca derin almaya çalışın. Karnınızın genişlediğini, ciğerlerinizin oksijenle dolduğunu fark edin. Bu nefesi birkaç saniye tutun ve vücudunuzun tüm gerginliğini, stresini bu anla birlikte bırakın. Ardından yavaşça nefesinizi verin. Nefes verirken tüm stresin bedeninizden çıktığını hayal edin. Her nefeste daha fazla rahatladığınızı ve vücudunuzun daha hafif hissettiğini gözlemleyin. Şimdi her nefes alışıyla vücudunuzun her bölümüne odaklanın. İlk olarak başınızı, boynunuzu ve omuzlarınızı fark edin. Nefes alırken bu bölgelerin rahatladığını hissedin. Nefes verin ve tüm gerginliğin gittiğini hayal edin. Şimdi kollarınıza ve ellerinize odaklanın. Derin nefes alırken bu bölgenin rahatladığını ve gevşediğini hissedin. Gövdenize odaklanın. Nefesinizi verirken tüm sırtınızın ve karın kaslarınızın gevşediğini hissedin. Aynı şekilde bacaklarınıza, ayaklarınıza kadar her bölgeyi rahatlatın. Şimdi sadece nefesinize odaklanın. Nefes alırken ve verirken sadece bu anı yaşayın. Düşünceleriniz aklınıza gelirse onlara takılmadan sadece geçmelerine izin verin. Nefesinizin ritmini takip edin. Her derin nefeste vücudunuzun rahatladığını, zihninizin sakinleştiğini fark edin. Zihninizin sessizleştiğini, düşüncelerin yavaşça azaldığını hissedin. Bu an sadece sizin. Yalnızca bu anın içindesiniz. Şimdi son bir derin nefes alın ve bu huzuru içsel olarak taşıyın. İçinizdeki tüm gerginliklerin, endişelerin yok olduğunu hissedin. Bu sakin ve huzurlu anı gününüzün geri kalanına taşıyın. Kendinizi bu rahatlamış halinizle bırakın. Derin bir nefes alırken bedeninizi ve zihninizi yenilenmiş hissedin. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açın ve bu sakinlik ve huzurla gününüze devam edin.